Ben kayınbaba oldum.
Aynen vallahi her şeyi biz planlıyoruz.
Gelinliği ayrı, şeyi ayrı.
Gelini. Aynen bilmem
Merhaba.
Merhabalar efendim, merhabalar, merhabalar.
ya. Hoş geldiniz.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Buyurun, nerelerdesiniz gençler?
Ne yapıyorsunuz, ne var ne yok?
Vallahi yenge çok güzel
Vallahi bir plan yaptık ki sana
O kadar güzel
şeyler var anne.
gerçekten.
şeyler seçmişsiniz ki.
Biz siz plan mı yaptınız ya?
Gerçekten.
Şu an bütün planımız, programımız Mustafa Aktaş tarafından yapıldı.
Bir liste
Çok teşekkür ederim
Aynen.
yapmışız, gör.
Mustafa Bey'e.
O zaman her şey mükemmel.
Saatlerce liste yapılıyor sana.
Hemen bakalım.
Aynen.
Bak
Bakalım
Her şey
hangi renk
bakalım neler var.
mükemmel.
kuşakta ne giyeceksin? Birinci kıyafetin ne
Gerçekten.
Tabii gelini alma, davul zurna, kapı tutmak, kucağına çocuk oturtulacak, şeker atılacak.
olacak? Aynen gelin almada. Bak böyle bir adet varmış hayatım.
Oo, oo.
Yaklaşsana Antep'te
Oh, oh.
İlk defa duydum ben de Mustafa
bunu adeti bir
Ama o zaman bu
Bey söyledi.
anlatsana.
bir üç gün üç
Vallahi.
Bak.
gece sürmesi lazım yenge.
Üç gün üç gece.
Evet. yirmi dört saate
Daha aşağısı kurtarmaz.
Bence üç gün.
sığdıracağız. Gel gel, hoş
Gel
Bir anlat.
geldin.
sana şey de bir de takımımız var Emre Gen'in.
Emine
Aa,
Gösterelim mi?
Gen'in.
Hediye
gerçekten
Evet evet.
getirdik ya.
göstersene.
Hemen çıkartalım Emre Gen'in takımını da.
Aa, ya bu
Çok
Ay.
Vay vay vay.
tatlı. <laughs>
ne? Şuna bak.
Paşa ya.
Çok tatlı.
Yalnız amcası gibi şöyle.
Ay. Çok güzel.
Amcası gibi çiçek takacak. Şöyle açalım.
Vallahi harika değil mi?
Çok güzel. Yakın çiçeğine bak.